Şimdi karavan alanından çıkışımız sağlanıyor. Yardım edecekler ve karavanı arabanın arkasına takacağız. Hiç pek kolay olmuyor ve ben zaten hiç yardım edemiyorum. An itibariyle Bodrum'a giriş yapmış bulunmaktayız. Yalnız bütün evlerin beyaz olmasının güzelliği. Bodrum Kalesi. Cookie. Bodrum'dayız aşkım. Yeni karavan alanımıza geldik. Buraya kurulduk. Daha doğrusu şu anda kurulmaya çalışıyoruz. Burası Bodrum'da. Camperist Bodrum Camping alanı. Ee, buranın önünde direkt böyle her karavanın kendi elektriği, kendi suyu var. Şu anda kurulma çabasındayız. Her karavanın önünde kendi alanında oluyor. Bu şekilde şezlongunuzu, işte masanızı, kendi alanınızı burada kurabiliyorsunuz. Ee, şöyle araba çıkacak birazdan da. Tuvaleti, duşu, çamaşır makinesi, elektriği falan hepsi var. Şu binanın arkasında da buranın kendi şeyi var. Hmm, şezlong alanı, deniz alanı, alanı var. Oradaki bir restoranla da anlaşmalı. yüzde onda indirim yapıyorlar burada kalanlara. İsterseniz oradan yemeğinizi yiyip içebiliyorsunuz ama biz tabii ki kampçı olarak kendi yemeğimizi kendimiz yapacağız. Şimdi karavana girmeyi bekliyorlar ama karavan daha kurulmadığı için beklemeleri gerekiyor. Şu minnoş da geldi. Kukişko da onu evdeki gibi sanıyor. Duman gibi sanıyor ama duman gibi değil. Duman yaklaştıkça bir tıslıyor. O yüzden şu an dumanı Cookie oradan uzak tutmaya çalışıyorum. Evcil hayvanınıza girebiliyorsunuz. Lakin köpekleri serbest bırakmak burada yasak. Diğer çocuk misafirler korkabilirler diye. Ama bazıları böyle çit alanıyla çevirmiş. Ufaktan yerleştik artık. Şu sandalyemizi de koyayım. Bizim beş sandalyemiz var. Çünkü bir tanesinde Cookie yatıyor biz otururken. Burada böyle çok güzel e, park alanları, işte ileride tuvalet banyo alanı var. Onları, oraları size çekeceğim ama şu an o kadar yorgunum ki yarın gündüz gözüyle çekerim. Vallahi her dakika yeni bir karavan geliyor. Çok da güzel yerleştiriyorlar. Huzurlu, sakin. Bodrum'un direkt, yani Bitez, direkt Bitez'in hani çok merkezi bir yerinde. Şu binanın altı direkt beach. Yani şu beyaz binayı görüyor musunuz? Onun altı direkt beach. Orası da buraya ait. Şimdi karavana birkaç tane eksik almak için metroya gidelim diyecektim.
Oo, yanlış girdik.
Yanlış girmişiz. Metroya geldik. Bize burayı önerdiler. Bakalım içeride aradıklarımızı bulabilecek miyiz? Yani bu Minnoş da bizimle geldi. İdil Öykü Cookie ile beraber şu anda. Bekliyor bizi kamp alanında. Bir bakalım iniyoruz. Decathlon'dan bir şeyler bulup aldık. Özellikle tabak arıyordum. Hani bulamadım demiştim ya size, tabakları buldum. Hatta çok güzel tabaklar buldum. Şimdi Beritoş çok fazla çilekli milkshake istediği için böyle e, Decathlon'un olduğu yerden bir tane çilekli milkshake bulabileceğim. Biz bir yer bulduk. Şimdi milkshake de hazırmış. Al bakalım beslenme aşkım. Yani evden çıktığımızdan beri teşekkür ederim. Sürekli karavana ev diyorum ya. Karavandan çıktık ya. Alışverişe geldiğimiz dakikadan beri milkshake, milkshake, ne olur milkshake <laughs> falan diye. Bir de biliyor ya şimdi karavan alanında milkshake bulamayacağını biliyor. O yüzden canı daha çok istiyor. Çünkü hazır buradayken alınabilir. Aa, bu taraftan gidelim. Yok, bu taraftan gidelim. Gel böylece.
O yüzden bulduk, aldık cimcime. Şimdi o milkshake'ini içerken buz gibi serin serin. Biz de bu elli beş derece sıcakta karavan alanına geri dönelim. Türlüyle pilav istiyor. Patlıcan falan aldım. Pirinç de alacağız beraber gidip. Ondan sonra birlikte Bellece'yle türlü yapacağız. Çok seviyor. Evet, şöyle bir masa aldık. Dört tane şu tabaktan aldık. Sonunda bulduk. Bak, çok tatlıydı ve iki yüz T L. Bilmiyorum bıçak çizer mi falan, hiç kullanmadım ama yani bıçakla çiz, keseceğimiz bir şey yok ama çatal falan batırınca kesilir mi bilmiyorum. Tanesi iki yüzdü. Şöyle bir bikini altı aldım. Siyah bikini altım kayıptı. Şöyle üç tane bone aldık. Bu bizim site için. Bizim sitede oturduğumuz evde Ordu'da bonesi deniz havuza girmek yasak. Üç tane böyle kızlarla şey aldık. Bunların hepsi iki bin küsur tuttu. Bir şey de almamışız. Şu an fark ettik. Aa, Belli'de top aldık. Şu an <laughs> fark ettim. Belli'de bir de voleybol topu aldık. Türlü yapmaya başladım. Yanına şöyle çok az bir şey makarna yaptım. İşte ben pek makarna yiyemediğimi fark ettim. Yiyemiyorum yani. O yüzden çocuklara yeter. Ben türlü böyle ekmek banarak yemeyi düşünüyorum. Tam tahıllı güzel bir ekmeğim var. Böyle bol sulu güzel bir türlü yapacağım. Ben genelde böyle yedi sekiz diş sarımsağı acı biberlerle güzelce kavuruyorum. Üzerine de iki üç patlıcan ekliyorum. Patlıcanlar da hafif kavrulduktan sonra iki üç domates doğruyorum. Bir yemek kaşığı domates salçası, tat, böyle tatlı kaşığın ucuyla da acı biber salçası ekliyorum ama bugün yanında biber salçası yok. Buzdolabımız malum, karavanda yaşadığımız için birazcık kısıtlı bir alana sahibiz. O yüzden sadece domates salçası ekleyeceğim birazcık. Tuz, karabiber, pul biber ve afiyetle yiyorsunuz. Çok lezzetli oluyor. Soğansız olur mu diye sormayın. Vallahi ben soğanla bunu yaptığımda bunu yiyemiyorum. Yani bu lezzet asla olmuyor. Türlünün keşke şu an size kokusunu gönderebilsem. Ya bir şey bu kadar mı güzel kokar? Normalde ekmek yemiyorum ama şuna somun ekmek vardı. Vallahi bandıracağım. O kadar güzel görünüyor ki. O kadar güzel kokuyor ki. Kaldığımız kamp alanını size şu şekilde çekeyim. Burada da şu anda Cookie'yi de gezdirirken hem size de gün batımını göstereyim. Burada daha çok karavan varmış. Şu anda birkaç tanesinin hani sezon yeni açıldığı için gittiğini ya da geldiğini söylüyorlar. Ama her an yeni bir karavan geliyor ve yeni bir karavanın tatili bitiyor. Sürekli böyle çok fazla çocuk var. Çocuklar çok rahat oynayabiliyorlar. Bir hemen şu en sonunda gördüğünüz pembe kızın yanında birileriyle voleybol oynuyor. Bakın arkadaşlık kurdu bile. Zaten çok sosyal bir çocuk Beril ya. O açıdan çok şanslıyız. Çıktık Bitez sahilinde biraz yürüyelim dedik. Bizden önce peki Cookie'nin her yere girmesi. Koş. Şu anda sabah saat yedi buçuk. Karavanda herkes uyuyor. Bu ben. Ve ben yine burada da erken kalkıyorum. Ve kamp alanında da kimse uyanık değil. Hiç kimse.
Bak geliyor benim pofudum. <laughs> Üşüdün mü? Ne? Havlu orada al. Denize geldik bugün. Bayağı kalabalık plaj ama çok güzel. Bu akşam İdil Öykü istiyor diye Bodrum'a gideceğiz. Daha doğrusu nereye gideceğimizi de tam bilmeden evden çıkıyoruz. Biraz böyle deniz kenarına, sahil kenarına ineriz diye düşündük. İçecekler içildi, kahveler içildi. Kukişko da burada yanımızda. Az Bodrum'a inmiştik, marina tarafındaydık. Şimdi gidiyoruz. Yaklaşık dört gündür Bodrum'da Camperist'teyiz. Cookie'yi burada serbest bırakmak yasak. Cookie, saat altı buçuk aşkım. Hadi geldim, seni seveceğim. Size burayı sabah altıda çekiyorum. Burası böyle sessiz, sakin. Ee, çocuklarınız da plaja sıfır olduğu için çok rahat. Burada tatil yapabileceğiniz bir yer, yani karavan tatili. Çadır yok gördüğünüz üzere. Sadece karavan var. Park alanı, kamelyalar falan da var. Yani burada istediğinizde çocuklarınızı burada eğlendirebiliyorsunuz ki her ailenin neredeyse çocuğu var. En büyük benimkiler yani, öyle söyleyeyim. Çok keyif alıyorlar. Ve zaten çoğu da şey diyor, hani biz buraya çocuklar için geliyoruz falan. Çünkü çocuklar çok eğleniyor diyorlar. Ee, şöyle söyleyeyim, tesiste elektrik var. Ee, nasıl göstereyim? Bizim kapıda da göstereyim size de, şu an bizimkiler uyuyor. Ben biraz uzağa geldim böyle. Tam bu e, ahşap şey var ya yerde kalıp. Onun arkasında bir böyle düzenek var. Hem hortumla su çekebiliyorsunuz karavana, hem de elektrik var. Hem de iki bağlantı. Klimayla çalıştırabiliyorsunuz karavanınızda. Burada çamaşırhane var. Burada da buzdolapları. Buzdolapları aşırı iyi yani bir şey koyuyorsunuz. yirmi dakika otuz dakika sonra buz gibi yapıyor. Ee, mutfak ve bulaşık var. Ve şey bulaşık yeri. Ve burada şey de var, deterjan falan da var. Burası ortak alan, işte mangal falan yapmak isteyenler burayı kullanabiliyor. Çamaşır makinelerini göstereyim. Bence karavan için inanılmaz derecede e, aranan bir şey. Yani karavanla tatil yapan birinin en büyük ihtiyacı çamaşır makinesi. Çamaşır makinelerini ama herkes açık unutmuş. Kapatalım şöyle. Size video çekerken de elektrik israfı olmasın. Şöyle yanlışlıkla bir tane geri götürdüm. Çamaşır makineleri çok iyi. Yani ben geldim hemen ne yaptım biliyor musunuz? Bütün nevresimleri yıkadım. Bütün çamaşırları yıkadım. E, ve kısa programım da var, otuz dakika falan. Hemen iki dakikada bütün çamaşırlar tertemiz oldu. <laughs> Zaten burası çok sıcak. Asıyorsunuz ya. Bir saat sonra diyorsunuz ki acaba kurudu mu falan, bakıyorsunuz kupkuru olmuş. Her yerde böyle çöpler var. Hiçbir şekilde şey yok. Yani hani çöpümü nereye atacağım falan derdiniz de yok. Tuvaletler, banyo, duş, giyinme odası falan tertemiz.
Birlice gerçekten burayı çok sevdi. Aşırı derecede. Çünkü kendi yaştaşı arkadaşlar da buldu. İdil oteli de çok sevmiyor. Tatil ona göre çok uygun bir şey değil. İdil otel de sevmiyor. Şeyde karavanlar birbirine çok yakın gibi duruyor buradan baktığınızda. Ama mesela ben daha hiç yan karavanda ne konuşulduğunu duymadım. Yan karavandan hiç ses gelmiyor. Rahatsız etmiyor. Sadece şu gördüğünüz köpekler dün geceden beri hiç susmadılar. Acaba bir ara dedik deprem mi olacak? Ne oluyor? Yani niye bu kadar bağırıyorlar? Bir sıkıntı mı olacak diye. Yok. Boğazları da <laughs> ağrımadı. Susmak bilmiyorlar. Ee, eğer burada kalmayı düşünüyorsanız ve çocuk sesi istemiyorsanız şu en sondaki karavan bölgesini tutarsanız orada çocuk sesi hiç olmuyor. Bizim öyle bir problemimiz yok. Zaten karavan içinde çocukların <laughs> sesi var. Dışarıda olsa da bana daha çok cıvıl cıvıl geliyor. Beni hiç rahatsız etmiyor. Şu ikinci karavan bizim, bu değil de şu. O yüzden e, biz burada bayağı güzel, keyifli vakit geçirdik. Yani kamp alanı olarak güzeldi. Size kamp alanı için gezdirirken de şeyden bahsedeyim. Tabii ki bir Datça'daki kaldığımız kamp alanı kadar gecesi serin değil. Orası çünkü üşütüyordu. Yorgan falan battaniye örtüyorduk. Ama sıcak da değil. Yani gece bayağı üşüyorum ben. Kısa kollu falan giyiyorum üstüme çıkıp, hani böyle kropun üstüne bir kısa kollu, üzerime bir pike falan atıyorum. Çünkü bayağı bir üşüyorum. Akşamları dediğim gibi serin oturabiliyorsunuz. Yani saat beş altıdan sonra burası bayağı bir serin. Yine alerjim var, kusura bakmayın. Şey olarak da şunu söyleyeyim. Marketler şu kapıdan çıkıyorsunuz ya. Şuradan şu sokak bittiğinde, sokak dediğime de bakmayın. Yani üç dakika falan yürüyorsunuz. Şok, Seçal, reklam değil bu arada. E, birkaç tane daha market var. Manav var, Tekel var. Ee, bir tane daha süpermarket var. Bak onu da hatırladım. Bayağı market var ya. Çıkıp böyle almak istediğiniz her şeyi alabiliyorsunuz. <laughs> Şu resim de çok hoşumuza gidiyor kızlarla. Bence çok tatlı yapmışlar. Tam karavancıları anlatıyor. Öyle yani, burası sakin, dingin, e, otel konforunda karavan tatili yapabileceğiniz bir yer. Günlük ücretiyle ilgili de şunu söyleyeyim. E, kişi sayısıyla alakadar değil bildiğim kadarıyla. Günlük ücreti videolarda söylemiyorum. Neden söylemediğimi de söyleyeyim. Çünkü diyelim ki ben bu videoyu Ağustos ayında attım. Siz bunu ama seneye Nisan ayında izleyeceksiniz, değil mi? O zaman fiyat farklı olacak. Benim yazdığım fiyatı düşüneceksiniz. Ya fazla gelecek ya az gelecek. O yüzden bilerek söylemedim. Ee, direkt girip siz benim açıklama kısmında bıraktığım numaradan arayıp işte günlük ücretinizi, ücretlerini sorabilirsiniz. Bu daha mantıklı bir, daha sağlıklı bir iletişim şekli olur diye düşündüğüm için numara bırakmayı tercih ediyorum. Bu şekilde burası. Bir de tertemiz. Hiç ortalıkta çöp vesaire görmüyoruz. Gölgelik alanları da bayağı fazla. Şurada kahvaltı yapmak da çok keyifli oluyor şu sesle beraber.
Girişte sizi karşılayan şu güzel duvarın arkasında da kadın erkek duş ve tuvaletleri var. Şurası kadın, o tarafta erkek. Kadınlarla erkekler aynı yeri kullanmıyor. Erkek tarafına tabii ki giremeyeceğim. Ama kadın tarafını size çekeyim. Ee, içeri girince ışık yanıyor. Şöyle bir tanesini kapatalım. <laughs> Bekleyin. Bakın şöyle havalandırması direkt çalışıyor. Burada ahşap bir masa var eşyalarınızı bırakmanız için. Tabure gibi bir şey. Yani duşlar gerçekten tertemiz. İstediğiniz her saatte geldiğinizde her saatte burayı temiz buluyorsunuz. Yani şöyle de göstereyim. Kirli değil ve çok şey. Konforlu sıcak su var çünkü. E, tuvaletler, yani burası bu şekilde. Dişinizi fırçalamak, işte cilt bakımınızı yapmak için falan. Üç tane duş var. Burada giyinip yıkanabiliyorsunuz. Aynı şekilde üç tane de tuvalet var. Ben size böyle bir tane tuvalet çekeyim. Direkt tuvaletler bu şekilde. Temiz, düzenli. Önemli olan da zaten bu. Banu Berberoğlu.
Ha, onu, onun gibi oldu. Evet, şu anda Mehmet kafasını vurdu.
Diyor ki Banu Berberoğlu tekrar vlog çekmeye başlayacakmış.
Evet.
Evet.
Şu anda Mehmet dayak yiyor.
Bugün buradan ayrılıyoruz ama size bu karavanı göstermek istedim. Bakar mısınız? Üstüne şöyle bir teras yapmışlar. Gece orada film falan izliyorlardı. PlayStation oynuyorlardı. Gerçekten keyifli görünüyor. Ya ama hani bunu toplayabiliyorlar mı falan onu bilmiyorum. Evet, tatili bitirdik. An itibariyle evdeyiz. Yani an itibariyle derken bir altı gün önce falan evde olduk. Ee, gittiğimiz son kamp alanı güzeldi, keyifliydi. Zaten sizinle paylaştım. Biz orada beş gün kalıp geri döndük. altıncı, yedinci, sekizinci gün kalmadık. sekiz gün kalacaktık toplamda, değil mi? Aynen, yedi gece sekiz gün kalacaktık. Ee, neden kalmadığımızı da hemen söyleyeyim. Cookie'yi orada serbest bırakmak yasaktı ya. Zaten videonun içinde de söylüyorum. Cookie'yi sürekli böyle gün boyu tasmayla bir yere bağlamak olmayacağı için sürekli onu gezdiriyorduk ve e, tasmalı olması fikri beni rahatsız etti. Yani onun rahatsız olduğunu düşündüm. Çünkü karavan tatilini en çok Cookie için istemiştim. Yani şöyle ki köpeğim de rahat gezer. Hem yanımızdayken keyif alır. Onu bir yere bağlayıp da biz işte denizde yüzelim falan mantığıyla hareket edemeyeceğim için sahile falan da hep yanımızda onu götürdük. Ee, bu anlamda bu psikoloji beni birazcık yordu. Bir de e, tabii ki karavan tatilinin dezavantajlarıyla avantajları alakalı video çekeceğim size. Bir sonraki video bununla alakalı olur istiyorsanız ama özellikle kamp yapmayı merak edenler, işte kamp alanlarında nelerle karşılaşacaklarını merak edenler, deneyimlemek isteyenler, çekinenler falan varsa yorumlara yazsınlar. Bununla ilgili tabii ki video çekerim. E, ama kendi adıma şunu söyleyebilirim. Çocuklarla ve Cookie ile e, yaklaşık kaç gün tatil yaptık? on yedi mi? on sekiz gün mü yolla beraber? on sekiz günün sonunda artık biraz yorulduğumu hissettim. Bir de ayrıyeten Yorulmaktan ziyade e, regle oldum <laughs> ve o şekilde tatile devam etmek istemedim. E, rahatsızlandım. Yakala kakışla. Rahatsızlandığım için de tatile devam edemedik ve geri döndük. E, ama en çok beni Cookie etkiledi. Onu söylemek istiyorum. Bu yüzden tatilimiz on sekizinci günde son bulmuş oldu. En son işte bayağı bir uzun bir yolculuk sonunda saat sabah on bir gibi yola çıktık. Ertesi gün saat altı kırk beşte Ordu'daydık. Karavanla, yani arabayı hiç yolculukta bekletmeden, hiçbir yerde kalmadan sadece molalar vererek geldik. Hiç uyumadık yani, öyle söyleyeyim. Muhammed hiç uyumadan arabayı sürdü ve ben sürmedim. Çünkü neden? Rahatsızdım ve yolda dönerken arabayı sürmeye açıkçası cesaret edemedim. Yolda çok fazla trafik kazası vardı. Aşırı derecede takla atan arabalar e, ve çekici tepesinde giden kaza geçirmiş araçları görünce de açıkçası cesaret edemedim. Sürmek istemedim. Normalde uzun yolda sürüyorum ama tabii ki karavanla araç sürmek başka bir şey, kolay bir şey değil. Çok dikkatli olmanız gerekiyor. Öndeki araçla araba mesafenizi de inanılmaz fazla tutmanız gerekiyor. Çünkü frene bastığınızda araba istediğiniz şekilde şak diye durmuyor. Uzun lafın kısası bir tatildi, bir <laughs> deneyimdi, bitti. Ee, söyleyeceklerim bu. Sormak istedikleriniz varsa yorumları sorarsınız. Ben de size tek tek e, açıklarım. Ee, sanırım bir gecesi üç bin T L'ydi Camperist'in ya. Ama yine de siz arayıp sorarsınız. Vallahi şu anda hatırlamıyorum. Ben çünkü markete gittiğimde bir şeyin fiyatına bakıp onu sonra unutan bir <laughs> insanım. Gerçekten. Bu videonun da sonuna böyle gelmiş olalım. Şunu söyleyeyim, kanalımla alakalı her şeyle sadece ve sadece ben ilgileniyorum. Ne çekim yaparken biri yardım ediyor, ne de videolarımı birisi çekiyor, ne de birisi editliyor, ne de bir menajer ya da bir ajansta çalışıyorum. Her şeyle ben ilgilendiğim için tabii ki bütün desteğinize ihtiyacım var. Bunu da söylemek istiyorum. Kanalıma abone olmayı ve lütfen yorum yazmayı da unutmayın. Sessiz izleyicilerim de var biliyorum. Onların da sesini <laughs> çıkarmasını istiyorum yorumlarda. Sizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.